Biz en son kodlarımızı gördük. Şimdi kostümlerdeyiz. Kostümlerde ne var? Kostümlerde arkadaşlar kostüm bir ve kostüm iki, bir ile iki arasında bakın sanki tam bir yürüyormuş gibi değil. Sanki topal bir kedi yürüyormuş gibi bir izlenim var. Şimdi kostüm bir ve kostüm ikide istersek şuradan yine burada kostüm seçebiliyoruz. Aa, şimdi bir şey fa- fark etmemiz lazım. Ya bu kostüm burada da vardı. Burada da vardı. Acaba farkı ne? Buradan seçtiğimiz herhangi bir kostüm, herhangi bir kostüm seçelim. Biz seçelim. Ne olsun? Bu, bu olsun. İlk sıradaki Abi A isimli kostümümüz olsun. Doğru mu? Şimdi ne oldu? Bu şuradaki bir tane bir tane kuklanın içindeki kostümler şeklini aldı. Ha, şimdi buradan ekleyince, buradan ekleyince sürpriz bir tane getirelim. Bakın yanına ikincisi geldi. Şu anda şimdi farkını anlatmaya çalışacağım. Teyip kuklası burada bu şekilde duruyor. Ama kedi kuklasına bir komut yazalım. Kedi kuklasına diyelim ki her zaman yazdığımız gibi ne yapıyorduk? Tıklandığında kontrol sürekli tekrarla ve hareket. Ne? on adım git. Sonra bir şey daha ekleyelim. Bakın biraz aşağı indiğimiz zaman göreceğiz. Görünüm diyelim. Sonraki kostüm diyelim. He, şimdi bir sonraki kostüme geliyoruz. Kediye şimdi dikkat edin. Bakalım kostümlere gelelim. Bir kız kostümü vardı. Bir kostüm daha eklesin sürpriz olarak. Şimdi aslında biz burada şuradan şöyle baktığımız zaman sol tarafta sağ tarafta ne görüyoruz? Sadece kedi kostümünü görüyoruz. Doğru mu? Sadece kedi kostümünü. Ama bakın kodu yazdık. Tıkladığımızda bakın ne olacak? Şöyle bir şey daha ekleyelim. Daha böyle görünür olsun. Kenara geldiyse sektir diyelim ve kontrol diyelim. Bir saniye bekle diyelim. Şöyle diyelim. Bakın görüyor musunuz? Değişiyor. Ne değişiyor? Kendi arasındaki kostümlerin kendi arasındaki şu dört kostüm değişiyor. Demek ki kedinin dışına da istersek farklı bir şeyler ekleyebiliyormuş. Mesela kurbağa, işte prens çok iyi, prenses kötü cadıyla karşılaştı birden kurbağaya döndü gibi bir hikaye tasarlayacağın zaman birden kurbağaya dönmesi için böyle bir yol, yöntem izleyebilirsiniz gibi veya prens. Şimdi ama ne oldu? Bakın teybimizde herhangi bir hareket yok. Niye? Teybimizin içinde herhangi bir komut yazmadık çünkü. Yazsaydık eğer, mesela bunu da gösterelim bir daha.
Buradaki komutu durduralım. Aldık. Şöyle teybin içine de eklediğimiz zaman teybi açtık. Teybin içine de eklediğimiz zaman teyip ne yapacak? Teybin içinde bakalım başka kostüm var mıymış? Teybin de iki tane. Ha, bir müzik bir de müzik çalar kostümü varmış. Aynı şeyi yapıyoruz. Bu sefer yine ne yapmıştık? Kendi içinde bastığımız zaman sadece teybin hareket etmesi lazım. Teyip, evet, bir müzik çalıyor, gidiyor, duruyor, gidiyor, müzik çalıyor, devam ediyor. Doğru mu? Evet. Şimdi iki tane kodu birden, iki tane kodu birden çalıştıralım. Bakın yeşile basalım. İkisi birden gidiyorlar. Kedi he, kıza döndü. Sonra at geldi. Sonra teybin çalar hali. İkisi de hareket ediyorlar. Aradaki farkı umarım anlatabilmişimdir. Kostümlerde buradan bu şekilde indir. İkisinin arasındaki kostüm farkı da bu şekilde. Yine teybimizi attık. Kedimizle baş başa kaldık. Şunları da atalım. Bunları da attık. Evet, bu kostümde buradan istersek kameranızı açabiliyorsunuz. Şu anda benim kameram kapalı. Kameradan kendiniz de isterseniz res-, bir kameradan bir resminizi çekip onu kukla olarak, e, kostüm olarak ekleyebilirsiniz. Veya kendiniz kostüm yükleyebilirsiniz. Hazır daha önceden çizilmiş şeyleriniz varsa hazırlanmış sürpriz seçiyorduk. Kendiniz de bir kukla, e, kostüm buradan çizebilirsiniz. Bunların hepsini deneyerekten, e, rahatça bir şeyler yapabilir. Bir deneyin. Sonuçta bir şey kaybetmeyeceksiniz.